Sayın Hocam, böbrek yetmezliğinin diğer bir sebebi çocuklarda hipertansiyon, yüksek tansiyon.
Hı hı.
Bunun görülme sıklığı nedir sizin e, klinik gözlemlerinize göre?
Evet, o da aslında gittikçe daha artan sıklıkta karşımıza çıkıyor. Böbrek yetmezliğinin sebebi e, demem biraz zor. Aslında erişkinlerde böyle, evet, hipertansiyon böbrek yetmezliğinin sebebi ama çocuklarda başlı başına bir hastalık gibi ama e, çok ciddi durumlarda elbette ki o da böbrek yetmezliği sonuçlanabilir ama ciddi ve uzun süreyen bir hastalık çocuklarda hipertansiyonda.
Hı.
Hipertansiyonda da asıl sıkıntımız maalesef obezite.
Hı.
E, gittikçe evet şişmanlık, yani bizim
Şişmanlık. Çocuklarımıza abur cubur yediriyoruz arkadaşlar.
çocuklarımız çok şişmanlıyor artık, evet.
Kendimizi tatmin ediyoruz. Yapmayın bunu.
<laughs> Hiç yani benim e, mesleğe başlamamla e, şu zamana kadar geçen süre, süre içerisinde bile çok şey değişti Türkiye'de. Eskiden ben e, şişmanlığa bağlı hipertansiyon hastalarını işte on iki on üç yaşlarda, on dört yaşlardan sonra görürdüm. Şimdi hasta sekiz yaşında geliyor ve hipertansiyon var, sadece şişmanlığa bağlı. İnsan hani böyle e, ne diyeceğini bilemiyor, o kadar küçük ki artık, yani yaş o kadar küçüldü ki. Burada da hani bizim için en önemli kısmı aslında herhalde o kısmı. E, obezite bizim için çok ciddi bir problem. E, bu başlı başına farklı bir sorun. Çocukların hareketi azaldı. Özellikle pandemide iyice zaten arttı bizim sıklığımız. Çünkü pandemide eve kapandılar, e, sokak azaldı, spor azaldı, iPad'in başında, bilgisayarın başında bir ev hayatı. Bizim hastalıklar tepe yaptı.
Evet.
Dolayısıyla burada da e, hani beslenme ve egzersiz çok önemli. Bir de spor alışkanlığı hani böyle e, çok yok. Hani çocuklar bir spora gidiyor ama işte haftada bir kere bir saat işte ya yarım saat böyle değil de biraz hani antrenman gibi böyle haftanın üç dört günü daha aktif geçirirlerse, çünkü sokağa çocuklar çıkmıyorlar.
Hı hı.
Ee, biraz daha aktif bir hayat aslında ve e, biraz daha dikkatli bir beslenme hipertansiyon sıklığını çok azaltır Türkiye'de. Çünkü bu da en büyük sorunumuz aslında gerçekten de obezite. Diğer kısma zaten ailenin yapacağı fazla bir şey yok ama bu obezite kısmına odaklanmak gerekiyor.
Aslında yaşam tarzımızı tekrar gözden geçirelim. Yani gittikçe modernleşiyoruz, müreffehleşiyoruz, bilmem ne falan oluyor ama yani bizim çocukluğumuzda biz sokakta büyüdük.
Evet.
Şimdi çocukları cam fanusta büyütüyoruz falan ama iyi mi, iyi mi yapıyoruz, <laughs> kötü mü yapıyoruz bilmiyorum.
Wow, o güzel günler çok geride kaldı. <laughs> Evet, öyle görünüyor. Özellikle büyük şehirlerde, hani ben kendi çocuklarım için söylüyorum. Çok zor yani sokağa bırakmam çok e, uzun zaman aldı <laughs> bırakma cesaretini göstermem.
Evet. Evet.
Şehir küçüldükçe belki biraz daha özgürleşiyorlar ama yine de bence bütün Türkiye genelinde biraz daha çocuklarımız eve kapandı ya da kapalı alanlara çekildi.
Evet. O da son birkaç yıla mahsus bir şey ama benim gözlemlerim on beş yirmi yıldır çocuklar sokaklardan izole edildiler.
Evet.
Biz salça ekmek yerdik acıktığımızda annemiz hemen elimize tutuştururdu. Şimdi böyle otuz çeşit gofret, elli çeşit çikolata falan filan. E bunların kalorisi Obezite olarak dönecek.
Kesinlikle.
Obezite de işte hipertansiyon, hipertansiyonda böbrek hastalığı ve diğer sistem tutulumları.
Tabii. Ben bir ara o kadar çok takılmıştım ki bu beslenme konusuna. Çocukları okula verirken ilk baktığım kriter okulda kantin olmaması olmuştu.
Hı hı.
Hiçbir şey sormadım. Sadece kantininiz var mı diyordum öncelikle. Kantini yoksa tamam olabilir şeklinde. Çünkü e, bu gerçekten artık kontrolden çıkmış durumda. Hani katkı maddelerine hiç e, girmiyorum. Hani o kanserojen olmalarına vesaire ama e, bu obezite kısmında da sadece abur cuburlar, özellikle bu cipsler, hani ben hiç diyet veren bir doktor değilim. Çok hani çocuklara bir şey yeme demek bana çok zor gelir. Ama bu cipslere, işte gazlı içeceklere vesaire kesinlikle durmayı bilmek lazım karşı.
Hocam bu hipertansiyonla ilgili e, başka neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bunun da farkındalığını arttırmak gerekiyor. Bizim çünkü en çok başımıza gelen şey çocuğun tansiyonunu ölçersiniz muayenede. Aa, çocuğun tansiyonu olur muymuş hocam oluyor mesela. Ya da işte bir doktor arkadaşımız hipertansif bulmuş, çocuğun tansiyonu yüksek olduğunu fark etmiş, bize sevk etmiş. Çocukların tansiyonu olur muymuş hiç bilmezdik. Hani ilk böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Oluyor elbette ki. Yeni doğandan itibaren hipertansiyon olabilir. Bu nedenle e, şunu bilmek lazım. Hani bu hem hekim arkadaşlar için hem benim için hem hasta yakını için, herkes için geçerli. E, tansiyon ölçülmesi, yani kan basıncı ölçümü fizik muayenenin bir parçası. Yani çocuk muayene edilirken kan basıncının ölçülmesi lazım.
Tabii.
Bunun başka bir yolu yok. Yani bunu fark etmek lazım.
Sizin için hangi değerler anlamlı tansiyonda?
Ee, bu da güzel bir soru. Çocuklarda bu çok farklı. Çocuklar erişkinlere hiç benzemiyorlar. Biz hani erişkinlerin küçüğü değiliz aslında çocuklar. Hani çok başka bir e, yapı gibi düşünmek gerekiyor. Çocuklarda normal bir değer maalesef yok. Ee, size hani söyleyemeyeceğim işte hani on ikiye sekiz, yüz yirmi sekiz üstü hipertansiftir diyemeyiz. Çocuklarda e, kan basıncı normalleri çocukların boyuna, yaşına ve cinsiyetine göre değişiyor. Önümüzde çizelgelerimiz var bizim işte hastanede, masamızda ya da işte bilgisayarımızda ya da telefonumuzda kayıtlı. Bu çizelgelerde her çocuğun, e, her yaş aralığının, her boy aralığının tansiyon normalleri ayrı. O yüzden tek tek açıp bakmak gerekiyor. üç yaşındaki bir hastanın işte boyu yüz on santimse e, kan basıncının normali çok farklı. Boyu doksan santimse kan basıncının normali tamamen değişebiliyor. O yüzden normalimiz yok. Normali açıp herkesin e, kitaptan, çizelgeden bakması gerekiyor. E, yok, bunun kesinlikle.
Ebeveynler bunu yapamayacağına göre onlara düşen çocuklara abur cubur yedirip obez durumuna düşürmemek olmalı.
Zaten o çocuğun tansiyonu ölçülmesi de e, biraz öyle, biraz da işte e, kan basıncının üç yaşından sonraki çocuklar için muayenenin bir parçası olduğunu da bilmek gerekiyor. Yani hani e, arada bir de olsa kan basıncı ölçülmeli çocukların, öyle söyleyeyim. Hani e, her doktor muayenesinde ölçülmesi lazım, gitmiyorsa e, işte sağlık ocağında, eczanelerde ölçülmesi gerekiyor. Arada bir e, özellikle üç yaşından sonra çocuklar için yılda bir kere bile olsa bir kan basıncı ölçülmeli.
E, tabii bu da çocuklarda biraz özellik arz ediyor. E, erişkinler gibi değil. Çünkü her e, alet her çocukta e, tansiyon ölçümü için kullanılamıyor.
Özel manşonları var tabii.
Özellikle evet, manşonları özel olmalı. Hani alet standart ama manşon özel olmalı. Özellikle şu kola sarılan kısmının bu işte genişlik kısmı çocuğun yaşına göre değişmesi lazım. Eğer çok büyük olursa e, tansiyon yanlışlıkla normalden düşük ölçer. Çok küçük olursa tansiyonu yanlışlıkla yüksek ölçer. Yani yanılgılara yol açıyor. O yüzden böyle hani herkesin evde yapacağı bir şey değil. Ama ne zaman çocuk işte artık e, on iki on üç yaşından daha büyükse ya da yapı olarak zaten bir erişkin cesametindeyse o zaman evdeki kan basıncı ölçüm aletleri kullanılabilir. Zaten bizim hastalarımızın çoğu zaten böyle geliyor. İşte anneannesinin tansiyon aletini almış, babası dedesinin tansiyon aletini almış, kendi tansiyonunu ölçmüş çocuk ve bakmış ki kan basıncı yüksek. Bizim hastalarımızın çoğu böyle geliyor. Evdeki aleti alıyor, kendine işte oyun olsun diye deniyor. Bir bakıyorlar şok. Çocuğun gerçekten hipertansiyonu var. Ee, ya da işte okul taraması yapılıyor. Okul taramaları bizim çok şey değişti hayatımızda. Taramada fark ediliyor çocukların tansiyonu yüksek olduğu, bize gönderiliyorlar. Ee, bunu başka anlamanın yolu yok. Yani çocuğun hipertansiyonu olduğunu anlamak için çok ileri olması gerekiyor tansiyonun. İşte başı ağrıyacak, özellikle bu e, ön kısmındaki baş ağrıları e, migrenle daha çok hani ilişkilendirilir ama arka ağrılara dikkat etmek gerekiyor. Özellikle başın arkasından geliyorsa ağrı, akla biraz hani şey gelmeli, acaba tansiyon yüksek diye düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
E işte baş dönmeleri, bayılmalar, e, bulantılar, kusmalar ama bunlar hep böyle çok uç değerlerin semptomları. Eğer hafif bir hipertansiyonu, hafif bir hipertansif hastaysa hiçbir semptomu olmuyor. Çocuk böyle yıllarca kan basıncı yüksek ama ne aile farkında ne çocuk farkında, e, hayat devam ediyor. O yüzden hani bu arada bir ölçülmesi lazım. Bunun başka bir yolu yok.
Peki çocuk size geldi, hipertansif olduğunu siz belirlediniz.
Hı hı. Evet.
Yaklaşımınız nedir?
Ee, çocuklarda hipertansiyon aslında bir belirti olarak kabul ediliyor hastalıktan çok. Ee, dolayısıyla yine e, böbrek yetmezliğinden bahsettiğimiz gibi eğer çocuğun hipertansiyonu varsa burada da ilk yapacağımız şey niye hipertansiyonu var? Hani bizim e, buradaki hedefimiz bunun nedenini bulmak.
Tabii.
Hani erişkinlerde öyle değil. Erişkinlerde biliyorum hasta gidiyor, tansiyonu ölçülüyor. Aa işte kan basıncı yüksek, hipertansiyonun var. İlaç verilip gidiyor. Ama bizde hipertansiyon bir sebepten çok bir sonuç olabilir diye düşünüyoruz ve o yüzden de altta yatan problem nedir? E, ayrıntılı olarak ona bakmak gerekiyor. İlk yapacağımız şey o oluyor.
Obezite en sık sebep, öyle ifade ettiniz.
Obezite evet, eğer hasta eğer kiloluysa çok önemli bir sebep. Ee, özellikle e, adolesan yaşlarda, yani işte onlu yaşlardan sonra eğer hasta obezse gerçekten ciddi bir sebep. Ama yine de işte obezite deyip de e, bırakmıyoruz. Yine altta yatan bazı hastalıkları taramamız gerekiyor. İşte tiroid fonksiyonları olabilir, kalp fonksiyonları olabilir, böbrek fonksiyonları, bunların hepsine tek tek bakmak lazım. Ama hasta e, on iki yaşından küçükse o zaman ciddi ciddi altta yatan bir sebep bulmak gerekiyor. Orada obezite e, gene artık Türkiye'de de gündemde ama e, daha çok altta bir problemim, acaba bir böbrek hastalığı mı var diye düşünüp bakmak gerekiyor.
E, dolayısıyla öncelikle bir hastayı ayrıntılı araştırmak lazım. E, bir de kan basıncını normalde işte ofiste normal tansiyon aletiyle ölçüyorsunuz, yüksek buluyorsunuz. Bizim yaptığımız şey hastalara e, bir cihaz takmak. İşte biz hasta dilinde buna tansiyon holter diyoruz. E, tansiyon holteri takıyoruz. yirmi dört saat hastanın kan basıncını takip ediyor. Hem işte okulda takip ediyor alet, hem evde takip ediyor, uyurken devamlı ölçüm yapıyor. yirmi dakikada bir, yarım saatte bir. Böylece biz hastamız işte merdiven inerken mi tansiyonu yükseldi, yemek yerken mi yükseldi, yatarken nasıl tansiyonu ya da okulda heyecanlanınca mı yükseliyor onu görme şansımız oluyor. Ve gerçekten hipertansif mi yoksa işte biraz heyecanla mı ilişkili, biraz hastanede bizden korktuğu için mi tansiyon yüksek çıkıyor, aslında evde normal mi? Onu görme şansımız oluyor. Çok güzel, çok hani konforlu bir alet. Ee, ama e, mesela benim babamın bir ara işte kan basıncı yükseldi. kırklarda işte endişe ettim. Aldım aleti, geldim Ankara'dan işte gelirken getirdim, babama aleti takacağım. İki saat tutabildi. Bu ne yani, <laughs> ben bunu takamam dedi. <laughs> Bu kadar da böyle şey yani bütün ısrara rağmen iki saatten fazla tutamadım.
Evet.
Ee, çok konforlu değil. Bunu oradan bunu anladım. Yani bu alet çok da konforlu bir alet değil ama çocukların sesi çıkmıyor.
Hı hı.
Onlar erişkinlerden daha böyle masumlar. Ne dersiniz yapıyorlar. Aleti takıyorsunuz yirmi dört saat aletle e, yatıyor, kalkıyor, gidiyor, geliyor ve son derece başarılı ölçümleri alıyoruz. E, bu yüzden hani bizim hasta grubumuz çok daha aslında kolay bir hasta grubu. Çok hani dışarıdan böyle çok daha korkutucu görünüyor. Çocuklar sanki daha zormuş gibi ama aslında çok daha kolaylar. E, daha çok size uyuyorlar çünkü.
Sayın seyirciler, burada amacımız e, sizlerin endişelerini artırmak değil, çocuklarımızı e, ömür boyu etkileyebilecek hastalıklardan nasıl koruruz, o konuda bir farkındalık yaratmaya çalışmak. E, hocamız da bize elinden geldiğince e, bilgilendiriyor sağ olsun. Hipertansiyonla ilgili konuda ekleyeceğiniz bir şey?
Yani genel olarak hani bir halk sağlığı açısından düşünürsek sadece onun da böyle hani farkındalığın artması, tansiyon ölçümünün yaygınlaştırılması çocuklarda ve erkenden saptanması benim için önemli. Bir de tabii ki bunun özellikle işte biraz da büyük çocuklarda obeziteyle ilişkisi olduğunu mutlaka hani vurgulamak istiyorum her seferinde. E, diyete dikkat etmek gerekiyor. E, onun dışında gerisi artık herhalde bizim işimiz zaten.
Hı hı.
Ama o zamana kadar da hani e, fark edilene kadar da ailelerin birazcık hani bu konuda farkındalığın artması e, bizim işimizi kolaylaştırır.
Ee, çocuklarda idrar yolları enfeksiyonuna geri dönecek olursak, çünkü en sık görülen, e, çocuklarda en sık görülen e, rahatsızlık sıralamasında birinci sıradaydı.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam. Burada anne babaların tutumu nasıl olmalı, çocuğa nasıl yaklaşmalı?
Evet.
Yani titiz olmak gerekir de bazen titizlik her zaman işe yarar mı?
Evet, aslında ben de bu soruyu istiyordum zaten.
Bunları da konuşalım. Evet.
E, titizlik elbette çok güzel. Hani ben şimdi burada kalkıp da titiz olmasınlar demek istemiyorum ama aslında da benim düşüncem, e, hani çocuk sokakta, çadırda, hani şeyde büyümüyorsa, böyle hani bildiğiniz sokakta büyüyen çocuk değilse, e, çoğunlukla bu enfeksiyonun sebebi aslında temizlik olmuyor. Çünkü biz hani idrar enfeksiyonu tanısı koyduğumuz zaman anneler çok suçlanıyorlar.
E, çamaşırlar ütülenmeye başlıyor, ayrı yıkanmaya başlıyor, işte çamaşır suyuna batırılmaya başlıyor. Aslında bu annenin hatası değil aslında. Bu çoğunlukla yapısal bir problem.
Hı hı.
Yani çocukların yapısında bir sıkıntı var. Önemli olan bunu fark etmek. Yoksa ne, hani anne yanlış bir şey yapmıyor. Ama tabii ki orada bir hani genel hijyen kurallarını bilmek gerekiyor. Hani tuvaletten sonra işte temizliğin doğru yapılması, ellerin güzelce yıkanması. Ee, benim çok sevmediğim ama çok da hani bilimsel olarak size kesinlikle yapmayın diyemeyeceğim şey de ıslak mendil kullanılması. Hani evet bilimsel olarak asla yapmayın diyemem ama e, pratikte gördüğüm zaman da bunu kullanmak da çok doğru gelmiyor.
Hı hı.
Temizliğin düzgün yapılması, suyla yapılması ve sonra kurutulması çok daha aslında hijyenik ve daha sağlıklı. Özellikle bebekler için söylüyorum. O ıslak mendiller çok da böyle hani özellikle eğer enfeksiyonu varsa e, bunu sıklaştırıyor e, ya da kontrolünü zorlaştırıyor. Çok önermiyorum o kısmını. Ee, ama sonuçta birazcık böyle şey, yani annelerin üstünden biraz bu şeyi yükü alalım. Hani siz iyi bakamıyorsunuz, hijyenik değilsiniz, çocuklar böyle oluyor değil. Bu tamamen yapısal bir şey. Ama bir de şöyle bir şey var. Ee, idrar enfeksiyonun bir diğer bölümü de iki yaşından sonra ortaya çıkanlar. Yani çünkü tuvalet eğitimini aldıktan sonra ortaya çıkan enfeksiyonlar. Burada ailelere çok şey düşüyor. Çünkü bunların büyük kısmının sebebi e, artık hani yaş büyüdükçe sebep de değişiyor. E, çocukların idrar bekletme alışkanlığı oluyor. Çocuk, evet, idrar tutma alışkanlığı.
İdrar bekletme alışkanlığı.
Bu da bizim için çok ciddi bir problem. E, bunu çok erken fark etmek gerekiyor. Çünkü oturuyor artık alışkanlık tamamen yerleşirse bir daha geri dönüşü o kadar zor oluyor ki bunun altından kalkamıyoruz. Ne biz ne de aile.
Belli bir davranış kalıbı oturuyor ve onu değiştirmek gerçekten zor.
Evet. Geri döndürmek çok zor. Yani hastaya ben ailelere sizi ameliyata versem benim için daha kolay diyorum. Çünkü e, kesin çözüm ama şu davranışı yapma demek çocuk için de aile için de çok büyük e, bir hani zorluk getiriyor. O yüzden bunu erken fark etmek lazım. Çocukların normalde üç saatte bir tuvalete gitmesi gerekir. Yani bir çocuk,
Çocukların üç saatte bir tuvalete gitmesi lazım.
evet yani bu üç saat belki dört saat, evet.
İster A V M'de olsun, ister okulda olsun, ister sokakta olsun. Sevgili anneler, buna dikkat edelim.
Yani tam da benim söyleyeceğim şey aslında buydu. Ee, bizim annelerimiz çok titiz. Mesela Türk kadınları gerçekten çok titizler. Ee, işte A V M'de tuvalete girme, arkadaşın evinde tuvalete girme, işte şurada tuvalete girme, o tuvalet kirli, bu tuvalet pis, bu tuvalete girilmez. Çocuk burada aslında bir şekilde idrar tutmayı öğreniyor. Tuvalete gitmemeyi öğreniyor. E, bu da bir süre sonra artık alışkanlık haline geliyor ve bu yapısal değişikliklere yol açıyor. Yani çocuk dişini tuttuğu zaman, idrarını tuttuğu zaman artık idrar torbası kalınlaşmaya başlıyor. E, çocuk idrarı gelse de fark etmemeye başlıyor. Orada idrar birikiyor. Hem enfeksiyonlar başlıyor hem de başka bir sorun, idrar kaçırmaya başlıyor. Biz de bu sefer çocuklar bize idrar kaçırıyor diye geliyorlar. Çocuk okulda işte idrarını kaçırıyor. Niye? Çünkü tuvalete gitmiyor. O yüzden bunu hani kırmak, hiç hatta başlatmamak lazım. Oyuna dalıyorlar, televizyona dalıyorlar, işte sokağa çıkınca gelmek istemiyorlar.
Bunu çok küçük yaştan daha tuvalet eğitimi verir vermez başlarsak üç saatte bir, maksimum dört saatte bir tuvalete. Uykusundan uyandırın demiyorum, gece için geçerli değil. Bu sadece gündüz uyanıklık saatlerinde çocuğu düzenli tuvalete sokmak gerekiyor ki bu alışkanlık oturmasın. Bunun dönüşü çok zor. Çünkü okula başladıktan sonra zaten sizden çocuk çıkıyor. Okulda bütün gün tuvalete hiç gitmiyor ve bunun kimse farkında olmuyor. İşte öğretmene hangi çocuğa hadi şu tuvalete git desin. Mümkün değil, çok kalabalık okullar, sınıflar. O hale getirmeden bunu baştan engellemek gerekiyor. Çocuklar tuvalete gitsinler. Tuvaletler pis olabilir. Onu çok hani kesinlikle kabul ediyorum. Bir ara böyle şeyim vardı. Allah'ım diyorum bir şey yapabilsem. Sosyal sorumluluk projesi. Hani şu devlet okullarını tuvaletlerini temizletecek bir şey bulabilsem. Hani ne bileyim bir firmayla anlaşalım diyorum, bu temizlik firmasıyla. Hani hibe etsin, reklam olsun, bir şey olsun. Bu çok büyük bir kanayan yara tuvalet problemi çünkü. Okullarda tuvaletler gerçekten pis. Ama ne olursa olsun çocuğun tuvalete girmesi gerekiyor. Pis de olsa kritik şey çıkınca ellerini yıkayacak. Yani başka da önerebileceğim hiçbir şey olmuyor ailelere. Kabul ediyorum pis olduğunu ama o tuvalete girilecek. Çıkınca ellerini yıkasın. Ona tuvalete temiz girmeyi, bir yere dokunmamayı öğretin belki de diyorum ama ona evet yani bir şekilde evet mecburen o tuvalete girilecek.
Bir yere dokunmamayı öğretirsek tuvaletin pisliğinden bir ölçüde korumuş oluruz çocuğu.
Yani çünkü girmeyerek e, çocuğun aldığı zarar girmekten daha çok e, bizim kendi açımızdan, hani nefroloji açısından bakıldığı zaman öyle görünüyor.
Evet hocam. Hocam e, hızlıca nefriti de anlatabilir misiniz? Nefrit nedir? Hangi durumlarda ortaya çıkar?
E, nefritler de e, bizim e, çok başka bir grup hastalığımız. E, nefritler çoğunlukla artık bunlar şey hastalıklar, doğuştan gelmeyen, sonradan kazanan hastalıklar. O yüzden farklı bir kategoriye giriyor. Dünya çapında da şu anda da hani en büyük problemlerden bir tanesi aslında nefritler. Bizim gibi az gelişmiş ülkelerde e, problem işte idrar yolu enfeksiyonları, kaçaklar vesaire ama e, işte Avrupa ülkelerinde asıl sorun aslında nefritler. Çünkü bu sonradan ortaya çıkıyor, çok kontrol edilemiyor, çoğunlukla sebep bilinemiyor. Ama burada da kritik bir nokta var. Burada da e, yine bizim ülkemizin ya da diğer ülkelerin, e, diğer az gelişmiş ülkelerin bir farklılığı var. Enfeksiyonlar bunu tetikleyebiliyor. Burada da işte dönüp baktığınız zaman bazı nefrit türleri mesela artık Avrupa'da hiç görülmüyor. Bir konuşma için hazırlık yapıyordum. İşte literatür tarıyorum, dönüyorum, bakıyorum. Ee, çok güzel çalışmalar var. Artık hatta böyle o beta enfeksiyonu, bütün hani herkes biliyor. Beta özellikle nefrit yapıyor. E, beta'ya karşı aşı aşamasına kadar gelinmiş. Heyecanla bakıyorum. iki bin on üçte her şey bitmiş. Çünkü iki bin on üçten beri Avrupa'da hiç nefrit görünmüyor beta'ya bağlı. O kapatmışlar onu artık, bitirmiş, iyileştirmişler. Yani beta hastaları çok az, nefriti neredeyse hiç yok. Bu sorunu tamamen çözmüşler. Ama biz de hala e, her sene e, o beta'nın çok yaygın olduğu dönemlerde en az işte haftada bir tane hasta yatar nefritten dolayı. E, bir kısmı çok iyi gidiyor, çok çabuk düzeliyor çok şükür ki ama bir kısmı da kötü gidebilir. Dolayısıyla bunu da bir şekilde artık önlememiz gerekiyor. Bu da bir halk sağlığı sorunu. Demek ki bazı ülkeler bunu çözebilmişler. Bazı ülkelerde, bazı okullarda beta artık enfeksiyonu görülmeyebiliyor. Bunu da bizim de bu aşamaya gelmiş olmamız gerekiyor. Ee, bizim de en sık gördüğümüz nefrit grubu aslında beta'ya bağlı olanlar. Onu da dışladıktan sonra geriye kalan küçük kısım zaten artık Hem hasta sayısı olarak çok küçük bir hasta sayısı hem de o da dediğim gibi artık çok fazla kontrol edemeyeceğimiz bir şey. Tedavisinde sadece elimizden geleni yapacağız, o kadar. Ama kontrol edebileceğimiz kısmı aslında bu enfeksiyonlarla ilişkili kısmı. Bu işte yeni pandemi döneminde maske takılması, okulların kapanması, bütün bu beta enfeksiyonların sayısını azalttı. Bizim hastalarımız azaldı. Böyle nefrit daha az görmeye başladık. İşte okullarla beraber tekrar.
Yani her şerden bir hayır doğar diyorsunuz.
Evet. Evet, küçük küçük hayırlar da çıktı bu işin içinden aslında.
Evet hocam. Hocam son olarak e, sizi çok yorduk biliyorum ama
Çok keyif alıyorum.
sağ olun.
Estağfurullah. <laughs>
Diyelim ki çocukta bir böbrek rahatsızlığı başladı. Bütün tedbirlere ve tedavilere rağmen son dönem böbrek yetmezliği gelişti. Şimdi burada bildiğiniz üzere hemodiyaliz, periton diyalizi, nakil gibi yöntemler var. Baştan söylediğiniz gibi çocuklarda diyalizi birinci sıraya koymuyoruz. Organ naklini, böbrek naklini önceliyoruz. Böbrek nakli yapılana kadarki süreçte çocuğun kan değerlerini normal tutmak için diyalize sokuyoruz ama biz o diyalizi geçici süreç gözüyle bakıyoruz.
Kesinlikle evet.
Peki hocam, e, diyelim ki çocukta böbrek yetmezliği gelişti, diyalizlik oldu. E, diyaliz sürecinde neler önerirsiniz çocuklarımıza ve ailelerine?
Evet. Çok şükür ki çocuklarda e, böbrek yetmezliği kronikleşmesi çok sık bir şey değil. Dünyaya baktığımız zaman Türkiye verisi çok sağlıklı veri yok elimizde ama dünya verilerinde neredeyse işte e, on milyonda iki, on milyonda üç çocuk gibi diyebilirim diyaliz mah- diyalize mahkum oluyor. E, sayı çok az ama sonuçta on milyonda üç de olsa e, işte kişiye denk geldi mi yüzde yüz gibi oluyor.
Tabii.
E, bayağı da hani hastamız var kendi açımızdan baktığımızda. Bizim için hani bu kendi branşımın aslında en son noktası, en kötü noktası. Hiç istemediğimiz, varmak istemediğimiz bir yer ama bazen kaçınılmaz oluyor. Çünkü bazen de elimizden hiçbir şey gelmiyor gerçekten. Mecburen o sonu beklemek zorunda kalıyoruz ailelerle beraber. Ee, burada tabii ki alternatifleri var. Sonuçta çok şükür ki ölümcül bir şey değil. Ee, hastayı diyalize alabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir aslında lütuf. Ee, çünkü hayat devam ediyor. Yani diyaliz makinesi aslında çocuğun böbreğinin yaptığını yapıyor.
Tabii.
Ama e, tabii burada hiçbir zaman onu da görüyorsunuz. Hiçbir makine orijinali gibi olmuyor.
Evet.
E, beraberinde bir sürü işte sıkıntı getiriyor, özel diyetler gerektiriyor, ilaçlar gerektiriyor, e, bir sürü emek gerektiriyor. Sonuçta ama bizim için hani e, iki diyaliz yöntemi var. Biri periton yani karından diyaliz, biri de hemodiyaliz. Çocuklarda biz önce periton diyalizini tercih ediyoruz. Öncelikle karından diyalizle. Tabii ki bu ailenin tercihi, ailenin sosyal şartları, yaşadığı çevre, her şey bunu etkiliyor. Ama yine de İdeal şartlarda ilk tercihimizi peritondan yana kullanıyoruz.
Neden hocam? Yani neden periton diyalizini hemodiyalizden önce tercih ediyorsunuz?
Ee, çünkü e, hani aileleri de böyle ısrarla hani biz e, yönlendirmek de istiyoruz periton diyalizine. Çünkü bir kere çocuk daha özgür. Bir alete bağlı değil. Bütün gün yirmi dört saat hareketli bir hayat sürebiliyor. Hiç e, yatması gerekmiyor, bir alete bağlanması gerekmiyor, bir alet için bir merkeze gitmesi gerekmiyor. Ve en önemlisi okula gidebiliyor. Ya sonuçta biz çocuklara e, sağlık Açısından bir şey yapmaya çalışırken bir yandan da bir hayat sunmaya da çalışıyoruz. Yani evet, çocuğu alalım bir fanusun içine, bir alete koyalım. E, kırılgan bir şekilde böyle büyütelim istemiyoruz. İstiyoruz ki okula gitsin, sosyal hayatı olsun, meslek hayatı olsun, kendini geliştirsin.
Tabii.
Yani aslında sağlıklı bir birey olarak devam edebilsin hayatına. Yani sadece bir kutuya koymak çocuğu yetmiyor bizim için. Dolayısıyla periton diyalizinde okula gidebilecekler. En önemlisi o. Ee, okula gidebilecek, e, okulda aktif olabilecek. Bir de ikinci önemli şey de diyet bu kadar kısıtlı olmuyor. Diyet bizi çok zorluyor. Diyaliz diyetini çok iyi biliyorsunuz siz de. Çok zor bir diyet. Neredeyse bütün meyveler yasak. Yani mümkün mü işte kayısı yasak, muz yasak, kiraz yasak. Baharda her şey yasak. En zor ay bizim için bahar ayı. Bahar geldi mi eyvah diyoruz. Çünkü hastalar bastırıyor, siz kıyamıyorsunuz, değerler tavan yapıyor. Çok zor yani e, ama periton diyalizi biraz daha esnek bir diyet olanağı tanıyor bize. O açıdan biz hani seviyoruz. Ama tabii onda ömrü var, onda olasılıkları, kısıtlılıkları var. E, hemodiyaliz de mümkün. Hemodiyalizde de kan değişimi e, fistülle ya da kateterle yapılıyor. Orada bir alete bağımlı oluyor. İşte bir merkeze gitmesi gerekiyor. Haftanın üç gün dört saat alette kalması gerekiyor.
Sosyal hayatı çok kısıtlanıyor.
Sosyal hayatı kısıtlanıyor, okul hayatı, okul başarısı. Ama çok güzel hastalarım da vardı benim. Hani onu da hep söylemek istedim. Benim için hep bir umut olmuştur. Ee, bir hastamız anne ve babasının problemi nedeniyle hiç nakil olamadı. Ee, genç bir kızdı. Hemodiyalize geliyor. Diyalizden sonra çocukları görmek lazım. Tansiyonları düşüyor. Gerçekten yorgun bitkin oluyorlar. Yani bir şekilde nasıl okula gidiyor ben anlamıyorum ama bu kızcağız okula gitti. Okulu dereceyle bitirdi. Sonra fen fakültesini kazandı. Sonra öğretmen oldu. Ya ben onu hep böyle gururla izledim. Yani Ankara Üniversitesi Fen Fakültesini kazanabilen bir diyaliz hastası. Hani çok kolay görünüyor dışarıdan bakınca ama gerçekten çok kolay değil. Hani çok zor bir hayat, çok gerçekten şey isteyen bir hayat.
Değil tabii.
Ee, irade, mücadele hem aile için hem çocuk için hem de bizim için.
Meşakkatli.
Ama çocuk e, üniversite sınavını kazandı, okulu dereceyle bitirdi üniversiteyi, çok çalışkan bir çocuktu. Sonra böbrek kadardan çıktı. Daha yıllar sonra yani ama kadardan böbrek nakli oldu. Ve bir gün bizim bir böbrek günümüzde konuşma yapmaya geldi. Yani çok gurur verici bir şey. Öğretmen olmuş böyle, yani insanın çok hoşuna gidiyor, evlenmiş vesaire. Ama bunlar tabii çok zor örnekler. Hani istemeyiz ki hiç hasta bu hale gelmesin, e, hep sağlıklı olsun, hiç diyalize mahkum olmasın. E, Çünkü diyaliz bir şekilde insanı ne olursa olsun kısıtlayan, yoran, ömrünü kısaltan bir süreç.
Kısıtlıyor.
O yüzden hani bir şekilde o aşamaya gelmeden durabilirsek ne kadar iyi olur bizim için, ama o da son değil. Onda hani hep hastalarıma ben örnekler veriyorum. Hiç son değil. Çok güzel hastalarımız var, çok güzel yerlere gelenler var. Hiçbir şey son değil bize. Çok çünkü her zaman bir alternatif var. Hele bir de böbrek çıkarsa o zaman zaten şey, e, aynen öyle.
Tadından yenmez.
O zaman gerçekten çok güzel, çok tatmin edici, çok e, insanı mutlu eden bir e, meslek haline geliyor, öyle söyleyeyim.
Hocam meslek hayatınızda e, uzun bir eğitim, binlerce hasta ile karşılaştınız. Böyle bize anlatacağınız özel bir anınız olabilir mi? İlginç.
Bilmiyorum. Şimdi böyle çok aklıma gelmedi bir an ama bizim hayatımız hep anılarla dolu zaten. <laughs> Çünkü her an e, sonuçta bir anı aslında.
Tabii ki.
Hele çocuklarla olunca böyle oluyor. Çünkü e, hep sürprizlerle dolular. E, hep e, çok güzeller, hep çok naifler. Hiç böyle hani anlatıldığı gibi ya da beklendiği gibi değil. Yani her çocuk işte muayenede ağlamaz, tepinmez. Çok az ağlar aslında. Hani mesela stajyerler çok korkarlar ilk muayeneye geldikleri zaman ama hiç öyle değil aslında. Hepsi genellikle eğer siz konuşursanız biraz, siz biraz diyalog kurarsanız çoğunlukla bir şey yapar, çocuk da size uyar. Genellikle böyle hoş, neşeli, güzel muayeneler olur. Böyle o yüzden devamlı sürpriz olmuş. Hiç aklıma gelmiyor tabii böyle çok güzel, tatlı bir anlatmak istiyorum size ama <laughs> böyle evet.
Ama benim meslek hayatımın kendisi güzel anılardan ibaret diyorsunuz.
Keşke evet öyle olsa ama bazen tabii işte bu bizim işimizin şeyi bu.
Ne güzel.
Yani işte iyisiyle, kötüsü, tatlısıyla, acısıyla aslında e, bir hayat paylaşıyorsunuz insanlarla. İnsanlar hayatınızı alıyorsunuz. E, çocuk hasta olunca hayatınızın dışına çıkması mümkün değil. Yatıyorsunuz onunla, kalkıyorsunuz onunla. E, hani o hastanede kalıyorsunuz evde ama aslında berabersiniz. O çocuk oradan hastaneden çıkana kadar sizin de aklınızdan, kalbinizden çıkmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında işte hem iyi hem kötü günde beraber olmak herhalde böyle bir şey. <laughs> Biraz meslekte beraber olmak galiba.
Sayın hocam, bize vakit ayırdınız. Değerli bilgilerinizi paylaştınız. Programın da sonuna geldik. Bize son olarak neler söylemek istersiniz? Sorudan bağımsız.
Çok teşekkür ederim. E, kafamda aslında düşündüğüm ve vermek istediğim bütün mesajları verdik aslında burada. Hep böyle arzu ettiğim bir şeydi. Hani böyle herkes bilsin istiyorsunuz, herkes farkında olsun istiyorsunuz. Bir daha bu sorunları yaşamayalım istiyorsunuz. Medya bunun için çok gerçekten güçlü e, bir araç. O yüzden e, benim için çok güzel bir fırsat oldu. Teşekkür ederim. E, herhalde ne demek e, ne demek istiyorsam birçok birçok istediğim mesajı verdiğimi düşünüyorum. Ama sonuçta da gene de bizde işler iyi gider çok şükür. Çok korkmamak lazım, çok evhamlı olmamak lazım. E, pozitif olmak güzel bir şey ama pozitif olmak dikkatsiz olmayı da gerektirmiyor diye düşünüyorum. Bir şekilde uyanık olup ama çok da fazla kaygıdan e, uzak, çok kaygılanmadan e, çocukları sevgiyle, sağlıkla büyütmek en önemlisi. E, sevgi her şeyin başı bence. E, sevgiyle büyüyen çocuklar sağlıklı da oluyorlar bir şekilde. E, sevgi ve ilgimizi eksik etmeyin çocuklarımızdan. Söyleyeceklerim bu kadar herhalde.
Çok güzel bağladınız hocam. Dilinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum. Konuk oldunuz. Halkımızla değerli bilgilerinizi paylaştınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Başka ortamlarda beraber olmak dileğiyle çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Umut Kavak Bayrakçı idi. Bizimle değerli bilgilerini paylaştı. Sizlerin adına teşekkür ediyorum kendisine. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.